Merhaba wuwa severler, hoş geldiniz. Ben Windjornd. Bu videodaki konumuz Calcharo olacak. Calcharo, elektro elementine sahip Broadblade kullanıcısıdır. Takım içerisinde kendisi main DPS olarak kullanılır. O zaman Calcharo'yu A'dan Z'ye incelemeye başlayalım. Silahlar bölümüne geldiğimizde Calcharo şu anda oyun içerisinde 7 tane silahı aktif olarak kullanabiliyor. Hemen onları bir liste halinde görelim. Şimdi bu silahların arasında benim size önerim 4 yıldızlılar için Helios silahı olacak. Free to play seçenekte en iyi silahlarından birisi. Tabii ki de bu elinizde yoksa diğer silahları da seçenek olarak göz önünde bulundurabilirsiniz. Ekolar bölümüne geldiğimizde Calcharo şu anda iki tane eko setini aktif olarak kullanabiliyor. 5 parça halinde tabii ki de bunlar, en verimlileri bu ikisi oluyor. Hemen onları bir görelim. Her zamanki gibi 4-3-3-1-1 düzeniyle devam ediyoruz. Bakın şimdi buradaki aradaki %1,5'luk farkı elde edebilmen için tam komboyu çıkartman gerekiyor. Tam komboyu oynayamayacağını düşünüyorsan eğer Lingering Tunes kasmana gerek yok. Void Thunder'dan devam edebilirsin. 4 cost ekolarımızda crit rate, crit damage arıyorsun elindeki silaha göre. 3 cost ekolarımızda ise electro damage, yüzde atak, electro damage, electro damage. İkisi arasında çok bir hasar kaybı olmadığı için hangisinin alt statı daha iyiyse onu kullanmakta fayda var. Ama unutma, kesinlikle bir tane electro damage olması gerekiyor. Bir cost ekolarımızda ise yüzde atak kullanıyorsun. Alt statlara gelecek olursak enerji regen 130-140 arasında olmalı ama minimum değerimiz 10 ile 20. Minimum değerin üstüne çıkmak zorundasın. Bunu unutma. Crit rate, crit damage arıyoruz. Daha sonrasında yüzde atak arıyoruz. Daha sonrasında flat atak ve ulti damage'ini arttıran statımızı arıyoruz. Tekrar söylüyorum. Full komboyu çıkaramayacağını düşünüyorsan eğer Lingering Tunes kasmana gerek yok. Yetenekler bölümüne geldiğimizde bu gördüğümüz pasifleri aktifleştiriyoruz hepsini. Çünkü bunlar bize crit damage ve yüzde atak sağlıyor. Normal ataklara baktığımızda kombomuzun 4 düz vuruştan olduğunu görüyoruz. Dördüncü düz vuruşu başarıyla vurduğumuzda kombomuz tamamlanıyor. Karakter skilline gelirsek eğer karakter skill'i 3 parçadan oluşuyor. Toplam bunların cooldown'u 10 saniye ama skill kullanım aralıkları var. Bu aralıklarda araya düz vuruşlar koyabilirsiniz. Bu açıdan bu güzel bir yetenek. Ultimize gelirsek eğer ultimizi kullandığımız zaman düz vuruşlarımızın ismi değişiyor ve hasarı artıyor. Ayrıyetten heavy ataklarımız ve dodge counter'larımızın damage'i ulti damage'i olarak sayılıyor. Cooldown'u 20 saniye, üzerimizde 11 saniye boyunca aktif olarak kalıyor. Introya geldiğimizde Calcharo savaşa dahil olduğunda bir elektro damage vuruyor. Outro yeteneği ise Calcharo savaştan çıkarken bir hayalet bırakıyor oraya ve bu hayaletin damage'i Calcharo'nun Atağının 195.98 artı 391.96'sına eşit oluyor. Forte yeteneğinde birazcık kafanız karışabilir. Çünkü Forte'nin iki hali var. Bir normal durumu, bir de ulti basıldıktan sonraki hali. Normal durumunda Forte'yi doldurmak için skill kullanıyoruz ve Forte kullandığımız vakit atağımızın ismi Mercy oluyor. Ulti bastıktan sonra Forte barımız 5'e çıkıyor ve bu barı doldurabilmemiz için düz vuruşlar yapmamız gerekiyor. Ve bu atağımızın ismi de Death Messenger oluyor. Şimdi pasiflerine bakalım. İlk pasif Mercy kullandığımız zaman 15 saniyeliğine ultimizin hasarı %10 artıyor. İkinci pasifimiz Death Messenger kullandığımız zaman 5 saniyeliğine Calcharo'nun aldığı hasar %15 azalıyor. Karakter chainlerine geldiğimizde ise Chain 1 her 20 saniyede bir kullandığımız karakter skill'i 10 enerji almamızı sağlıyor. Chain 2 intro skill'ini kullandığımızda karakter skill damage'i 15 saniyeliğine %30 artıyor. Ama bu intro skill'inin iki versiyonu var. Bir normal intro, bir de ulti yeteneğini kullandıktan sonraki ilk kullanılan intro. İkisi de fark etmiyor. İkisini de kullandığımızda bu damage artışını alıyoruz. Chain 3 ulti aktif durumdayken elektro damage'imiz %25 artıyor. Chain 4 outro skill'i kullandıktan sonra 30 saniyeliğine tüm takımın elektro damage'i %20 artıyor. Chain 5 intro skill'inin ve ultiden sonraki ilk intro skill'inin damage'ini %50 arttırıyor. Chain 6 ulti aktif durumdayken Death Messenger kullanırsak eğer iki tane hayalet çağırıyoruz ve her bir hayalet Calcharo'nun atağının %100'ü kadar ulti hasarı vuruyor. Takım seçeneklerine geldiğimizde Calcharo'da şu anda iki tane aktif takım görüyoruz. Bir Quick Swap takımı, iki Hyper Carry takımı olarak bunları adlandırabiliriz. Elimizdeki hangi karakterler varsa onlara göre bir takım çıkarmakta yine fayda var. Hyper Carry oynamak istiyorsanız mesela Calcharo yanına bir hibrit karakter ve support koyabilirsiniz. Veyahut da örnek takımları da kullanabilir ve Calcharo'yu tecrübe edebilirsiniz. Artık gameplay bölümüne geçebiliriz. Gameplay bölümü iki kısımdan oluşacak. Birinci kısım ulti cooldown'unu beklerken yapacağımız kombolar. İkinci kısım ise karakterin full kombosu olacak. Ulti cooldown'unu beklerken yapacağımız iki tane opsiyonel combo var. Şimdi hemen ilkiyle başlayalım. Kolay olan zaten bu. Şimdi yaratığa doğru önce bir yaratık hamlesini yapsın ki şeyimiz bozulmasın, kombomuz bozulmasın. Şimdi 1, 2, 3 tane E'yi vurdun. Ardından Forte'ni kullandın ve Forte iptali gerçekleştirdin. Bu yapman gereken ilk combo. İkincisi ise bir tane düz, bir tane E, bir tane düz, bir tane E. Sonra iki tane düz, bir tane E. Ardından Forte kullanımı ve iptali. Şimdi full combo'ya geçebiliriz ama geçmeden önce kombonun işleyişini ben size anlatayım. Calcharo'ya intro ile geçiyorsun. Ardından ultini basıyorsun. Bir tane heavy attack yani forte kullanıyorsun. Ardından 5 tane düz vuruş. Ondan sonra bir heavy attack daha. Ardından bir 5 vuruş daha. Sonra bir heavy attack. Ardından outro'muzda oluyorsa outro ile de bitiriyoruz kombomuzu. Şimdi intro ile gireceğimiz için ben bir Verina'dan intro alayım. Şuraya da başlatayım. Ardından hemen kombomuzu yapalım. Kalkan da alayım. Lazım olur. Geçtim Calcharo'ya. Ultimi bastım. Heavy'mi kullandım. Bunu da kullandım. 5 düz vuruş sonrasında. 5 tane düz vuruş. Ardından bir heavy daha yaptım. Ve böylece kombomu bitirmiş oldum. Umarım Calcharo rehberi sizin için yararlı ve faydalı olmuştur ve sizler de beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Başka sorularınız olursa Discord'a gelebilirsiniz veya canlı yayınlara katılabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz.